Hayatın kaynağı iddia edilir ki yumurtalardır, kadın yumurtalarıdır. Kadın yumurtalarının kalitesi iyi olmazsa gebelik oluşmaz. O zaman da problemlerin tekrar düşünülmesi yoluna gideceğiz. Acaba kadının yumurtasını, kalitesini düşüren olaylar nelerdir? Eğer bu iş varsa, bu problemler varsa yumurta iyi olamayacağı için sperm iyi olsa dahi sağlıklı dölleme oluşmayacak. Sağlıksız dölleme olsa bu sefer embriyo iyi gelişmediği için embriyoya ait problemler çok fazla olacaktır. O zaman peşinde koştuğumuz embriyo dediğimiz çocuk oluşturacak hücre kitlesi bozuk olacağı için diğer bütün faktörler iyi olsa dahi ya gebelik oluşmayacak yahut da düşük olacaktır. O zaman yumurta kalitesini düşüren olaylar nelerdir? Bunlardan bir tanesi hepimiz biliyoruz ki kadın yaşı ve veya düşmüş yumurta rezervidir. Niye bunu söylüyoruz? Bazen kadın yaşı iyi olsa bile yumurta rezervleri düşük olabiliyor. Yumurta rezervi düştüğü zaman yumurta kalitesi de düşer. Bazen biz yumurta kalitesi düşmesini bile bile yumurtayı fazla çıkarmak için ilaçlar da yüklenebiliriz. Bunu söylüyorum ki yanlış olmasın. Her artan yumurta gebelik oluşturacak demek değildir. O zaman sayın hanımefendilere şunu söylüyoruz. Bazen başkalarıyla yumurtlama veya yumurta yarışı yapıyorsunuz tedavi esnasında ve moralinizi bozuyorsunuz. 10'da 10 tane çıktı, bende 2 tane çıktı. Bende 1 tane çıktı, bende 3 tane çıktı. Lütfen bunu yapmayın. Mühim olan size çocuk oluşturabilecek tek yumurta ve veya döllenmiş embriyodur. Bunu ihmal etmeyin. Fazla her zaman iyi değildir. O zaman yine demek ki geriye dönüyoruz. Yaş veya azalmış yumurta rezervi. Son yıllarda da biliyoruz ki polikistik over hastalığı, endometriozis ve endometrioma hastalığı, bağışıklık sistemini ilgilendiren ve yumurta ve rahim içinde kan akımını düşüren pıhtılaşma bozuklukları, bunların hepsi yumurta kalitesini düşürmektedir. Bazen polikistikte o kadar çok yumurta çıkmaktadır ama döllenme iyi olmamakta, yine gebelik oluşmaktadır. O zaman teknoloji bize yardım ediyor.
Burada yapılan çalışmalar gösterildi ki yumurta, yumurtalık içinde tek başına gelişirken veya tüpbebek tedavisinde çevresindeki çeşitli hücrelerle konuşuyor ve onlarla olan etkileşimle olgunlaşıyor ve büyüyor. Dediğim durumlarda bu etkileşim ortadan kalkıyor veya olgunlaşma geri kalıyor. İşte tüpbebek teknolojisinde geliştirilen bu yakın hücreleriyle birlikte olan erken sıkıntının ortadan kaldırılması. O zaman yumurtayı aldığınızda bu hücrelerde belirtilen nedenlerden dolayı yumurta hücresinde bir olgunlaşma eksikliği varsa ne yaparsınız? Çevresinde ona arkadaş olan bu hücreleri de alırsınız. Yumurtayı dölledikten sonra o hücreleri de olgunlaştırma sürecinin içine katarsınız. Ne yapıyoruz burada o zaman? Bu hücreleri de alıyoruz, yumurtayı da alıyoruz. Hücreleri kültür ediyoruz. Yumurta da bu arada dölleniyor. Kültür edilmiş hücrelerin içine bu döllenmiş yumurtayı erkenden koyarsanız ne oluyor? Arkadaşlık tekrar başlıyor. O zaman birbirleriyle konuşmaya, hormonal desteğe başlıyorlar ve bu hastalıklarda eksik olan desteğin tekrar sağlanmasıyla embriyo daha iyi oluyor. Bir de özellikle bu hücreleri birbirinden gene ayırmıyoruz. Bu kültür edilen hücreler özel bir madde salgılandığı biliniyor hücrelerin. O zaman transferi de embriyo ile birlikte bu hücrelerle yaparsanız hem embriyo daha iyi olabiliyor hem de bu hücrelerin etkisiyle rahim içine bir çeşit ben geldim, ben iyiyim diye sinyal gönderiyor. Yani konuşabiliyor. O zaman baktığımızda şimdiye kadar olan konuşmalarda spermi dengeleyip iyi bir şekilde döllemeye hazırladık. Yumurtalarda da problem varsa onları da bu şekilde destekle destekle sonuçta daha iyi olmaya şartlandırdık ve iyi embriyo geliştirdik. Tabii ki zannetmeyin ki her döllenen embriyo oluşturacak yumurta iyi oluyor. O zaman da laboratuvar yeni bir teknik bize sunuyor. Dölleme, izleme dolapları. O zaman mikroskop altında hangi yumurta daha iyi izleniyor, daha iyi dölleniyor, daha iyi gelişiyor diye de bulursanız 10 tane, 12 tane varsa embriyonuz bunlar daha iyi diye seçeceksiniz ve elinizde daha iyiler hazır olacak. O zaman nereye bunu balanslayacağız? Onu da rahim içine balanslayacağız. Eğer rahim içinde de problem varsa şimdiye kadar yapmış olduğumuz bütün her şeyin boşa gideceğini düşünebilirsiniz. Gitmez. O zaman rahim içi iyi değilse ya onu da balanslayacağız yahut da balanslayana kadar o embriyoları dondurup iyi bir dönemi bekleteceğiz.